Hepinize selam arkadaşlar. Ben NWNxfloxy. Bugün sizlerle beraber As otoritesine kasıyorum. Ve As şampiyonuyum şu an. Usta şampiyonum. As 8 olmam için 489, yani son bir puan kaldı. Evet arkadaşlar, o zaman maça geçelim. Maça geçtik şu an. Şöyle. Vallahi kendimden ümitliyim.
I got 5 eliminations just now.
Jlaps. Şlaps. Evet arkadaşlar, şimdi maça geçeceğiz. İşte az kaldı. O bizde Anukura var. X-Suite güzel. Ama yani X-Suite demek en iyi oyuncu demek değil işte, o biraz kötü. Şimdi yani bakalım, göreceğiz. Bu maç birincilik düşünüyorum. <clears throat> Yukarı atlayan var mıdır? Yoktur bence yani, yukarı atlayan çok kişi olacağını sanmıyorum. Buradan girdik adaya. Hadi bakalım. Biraz geç falan. Şurayı alsak güzel olur. Önümüze. Yani bir yere alalım. Tamam, dur bombayı alayım. Şuradan bombayı çek. Burada çünkü birileri oluyor. Ben <laughs> ya oğlum ben malım ya. Ya malım ya. Nazar. Bir de bizden kimse üst kata atlamış. Üste atlamış herkes anasını satayım. Hani ben dedim ya, üstte mi atlanılır? Bizimkilerin nazarı değil anasını. Neyse. Ya oğlum beleşkil kim istemez ki, biri beni çekebilir mi artık? Hani beleşkil. Ben olsam şu ana kadar 50 kere çekmiştim çünkü de. Yani kimse çekmiyor. Evet artık. Beni çekebilir misin? Kardeş. Bir dakika, ben kendi kendimi öldürürsem bir kez.
Güzel fight. Gitti, ona üzüldüm ya. Neyse. İlk elin nazarı diyelim. Ne yapacak bir şey yok. <clears throat> Yani büyük ihtimal şu an nereye atlasam School gidebiliriz veya küçük, yani şu Kapadokya'ya gidebiliriz.
Awesome. Thanks.
Neyse, Kapadokya'ya gidelim. Hadi bakalım şurada. <clears throat> Kapadokya. Yani Kapadokya'da ölebiliriz ama yani ölmem inşallah. Ne diyeyim. Yani şu an atlasam yetişirim herhalde. <clears throat> İnşallah uz yapmam. Sigara yapmış çok iyi. Birkaç kişi vardır inşallah. Şu bak değil de buraya atlayacağım. Oha, bayağı kişi var. Yani bakalım buradan gözükmüyor şöyle. Gözükmüyor ama şu üst katta veya bug'da birileri olabilir yani şu an benim çıktığım gibi. Olabilir. İnşallah yoktur. Burada rahatça dolaşırız yani. Şöyle çıkayım. Ne şansıma kimse göstermiyor ki. Normal bug'da kapışıyorlar. Düşersem bayağı komik olur ama. Düşme. Ben şu an hiç göremedim. Ama nerede? Şuradan geçelim şöyle.
Awesome.
Birinin yerini falan bilmiyorum.
Awesome.
Derken ayak sesi geldi. Hadi bakalım. Hadi bakalım ama takalım. Arabaya bindik. Şöyle geçeceğim. Öyle. Allah. Tutar mı?
Evet. Arkadaş olabilir. Bilmiyorum. Evet. Bana daha demin sıktığına göre.
Lan daha ne istiyorsun?
Allah.
Başkası olsa vermem.
Beni görüyor ama onu göremedim nerede ki.
Üç numara yanında adam varsa geliyorum.
Yani sözü sohbet açık ama. Allah bilmiyorum. En azından kill çekirsem hoş olacak çünkü. Böyle kill değil benim killim.
Oğlum AMR'yi niye yaptın?
Şu alanın kavgası yapıyorlar.
He?
Bunu
Al gel. 4 numara. Gel gel. 8x vereceğim sana gel. Al.
alabilir miyim ki? Yani zaten zamanı dolmuş ama artık şu adam nerede? Onu bilmiyorum.
Oğlum AMR'yi yap.
Bir dakika, bir dakika. Ananı. Ananı ananı.
Aynen, ben dışarıda bir şey yedim, var diye mahvediyorum.
Lan.
Verdiğim de çek.
Şöyle.
Orada bir de açılmamış var.
Allah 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 Allah, bizi kim yenebilir? Şunu fırlat. Oğlum iki mermim var anasını satayım. Öleceğim ha. Az sütü. Şurada bir dakika yapacağız. Bekle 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 bekle. Sakin ol. Sakin ol. Lan acilen silah çık. M249. Şu an beni en mutlu edecek şey olabilir. Hadi bakalım. Yes. So. Bot muydu lan bunlar? Şuradan.
Awesome.
Bot takımı gibi bir şeyler herhalde. Üf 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 üf. Çök lootları, çök çök. Bot maçında mıyım? Hayır. Yani burada. Çantada yer mi? Neden? Ananı. Ananı ananı. Nerede? Tamam. Rahat.
Awesome. Awesome.
Oğlum 261 tane mermiyi ne yapıyorum ben anasını? Makineye alayım bunu. Şöyle bakayım. Üf üf F. Ve 3 sırt çantası. Mükemmel mükemmel. Ki bombamı alayım. Bakayım. Tamam, şuradan hemen bakalım kasa anahtarına tek atarız inşallah. Bismillah. Allah belanı vermiyor. Bakayım. Tamam, öldürdü bizimki. Ben şu kasa anahtarını bulacağım hemen. Fıt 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 fıt. 72 kişi var. Bayağı var. Yaşasın. Bugün en mutlu günüm. Ananı ananı. Skarella. Kötü ya.
Awesome. Thanks.
Hay bir enerji içeceği basamadım anasını. Açıl lan. Ananı ananı. Çok çok çok. Arkadaşlar tamam yani. Hani bizim ananı ananı kanka. Evet. Şu lootları almam lazım. Lootlar takım arkadaşımın hamlesinden daha değerli.
F. Lootları çek. Şuradan çek. Bunları bir alalım kanka şimdi loot'u. Hüso gitti Hüso. Kişisel çok
I got supplies.
Açayım kapıyı. İki.
Lazım değil, bende var.
Bunu bir ocağa basayım. Ondan sonra face to face oynayacağım full. Ben şunu bir basayım. Bayağı adam var. O güzel. Şunu basayım, gerek yok ama. Çok yer kaplıyor. Bizim iki ölecek ya Allah. Al şu geliştirmeyi. Ayak sesi sandım. Ben bakalım. Neredeler? Aldık. Buggy var aslında. Buggy'ye binebiliriz. Buggy. Ya deveyi alak kanka. Alak bu. Ha, iyi orada. Öf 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 öf. Oha oğlum. 8 para bulsak 2 drop alabiliyoruz.
Yeterli mi?
Arkadaşlar biraz
Gelsene be, çıkalım.
bot maçı gibi.
Awesome. Araba araba.
Olsun.
İki kişi hem de. Dikkatli ol.
Harbi bot değil bu arada.
Neredeler?
Kör ol. Tamam.
Lan bu kadar da şey olmaz. Awesome.
O adamla
Lan ne güzelmiş lan burası. Bir sürü adam geliyor. Kanka dur onu bana bırak. Canım sen.
Oğlum. Es attım da. Motor anasını ya.
Gel gel gel.
Hani şu devede. Oğlum bizim
Lan önünde duruyorum oğlum, vursana beni. Botun önünde gidelim.
Ya ben niye hep yanlışlıkla eliyorum anasını satayım.
Kanka gel para vereyim sana.
Türkiye'de her yerde internet sorunu var.
Aa, da kaçıyor bak.
Marked a location.
Gelse.
Ben buraya vurarım. Al.
Hani bilsem.
Dur Bedir'den bakayım. Nereye gideceğiz? Line topladım.
Evet arkadaşlar, 3 drop aldım.
Ne kadar lazım şu an?
Oğlum bu maç fail oldu ama.
Para boşuna gitti. Ya nasıl ya?
Arkadaşlar sizi buraya hızlandırmış yazılacaksınız. Bu ilk maçın nazarı, ilk videonun nazarı diyelim. Neyse siz burayı hızlandırmış izleyeceksiniz. Merak etmeyin. Merak etmeyin. Görüşürüz.
Onun kiti bas bari. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. İlk videom. Görüşürüz. Yani biraz nazarlıydık. İlk baştaki zaten bomba. Yani her şey zaten kaderiydi. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.